Bakayım İlk eve. defa saklambaç e videosu çekiyoruz yani. E babam, <laughs> <As> babam, <gülüyor> kardeşim <gülüyor> ve ben arkadaşlar. E nerede annemle birlikte çekiliyor arkadaşlar. E Asya, Asya, Asya'yı ikimiz kardeşiz. O yüzden e o yüzden. E Asya'yı ben ikimiz oynayacağız. Babam da e şey videoyu Siz çekecek. Taş kağıt makas. O yüzden. yüzden tamam taş kağıt makas yapın kime daha tamam. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Oh. Kim? Ben bebeğim? ebe olmak. Ay sen ebe. Aa ben mi bey? Ben böyle O zaman hemen sayıyorum. Hadi saklanın. Tamam durun. İkimiz taş kağıt makas yapalım video çekerken. Ya üçümüz ya. yaparım ya. Tamam iki. ben evi olmak istiyorum. Sorun değil. Tamam. Sayıyorum. Tamam. Bir Video sen iki, çekiyorsun ama marka. Tamam ben videonun burasını keserim. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Acaba nereye gitti arkadaşlar? Gören oldu mu? Evimizde biraz dağınık ama. Şimdi bulacağım sizi. Şimdi bulacağım sizi. Neredesiniz? Eve. Ah! Evet. Ah. Evet. Evet. Evlendim. Kime ben. be? Ama ben sizi bu tarafa giderken duydum sesinizi. Ya ee o sana... tarafa gitmiştik saklanacak yer ben bulamadık ben arkadaşlar. O zaman bu ev. Bu ev birazcık küçük birazcık o

bu sefer buraya gittiğinizi tahmin ediyorum. Nereye gittiniz? Odanızda mısınız? Aman Allah'ım, odayı nasıl dağıtmışlar? Evet. evet. Banyoda mıydınız ya? Evet. Arkadaşlar girir bize beledik. Evet. Evet, şimdi o zaman iki kere oynadığımıza göre. bu <laughs> oyun Evet hayır oyunda ne dersiniz? Hayır. Bir kere evet hayır sonra saklanmaca devam. Hayır. O zaman son kez sayıyorum. Ben son kez sayma. Peki o zaman kaç kere sayayım Asya'cığım? 10 On. Sence? 10 10 kere. Bu sefer ama sizi bulacağım. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağ solum sağım sağım, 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 sağım saklamaya ne be? Acaba neredeler? Burada birisi mi var? Ay gördüm seni. Sobel. Ah. Kapı aldı. Oha ya. Ben, yiyiz, ben Evet, hayır. sayıyorum. Bir, 1 ben... ben. Hadi sayıyorum. 1 2 ben... 3 4 5 6. Hadi sayıyorum. Tamam. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. şu kapı birazcık şişman gördün Aa! Nere? Ya, hemen buldum ya. arkadaşlar. Aa gördüm. Asker eve. Kim ev? İlk önce kime beledin? Yine böyle mi böyle bir? Yine mi böyle? Böyle yapacaksın kızım. <laughs> Kamerayla almama gerek yok ki. Zaten kamerayı biz çekeriz. Tamam neyse ya, sorun değil. Hadi bir kere daha sayıyorum. Ama ondan sonra... Ay, durun birazcık mola verin. Benim tuvaletim geldi. Tamam durduruyorum. Çok geldi.